Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Video, video, video. Ne bakıyorsun? Video. Süper Bear oynayacağız. Ve size gizemleri göstereceğim. Haydi başlayalım. Birinci gizemimiz salıncağın altındaki yazı. Şöyle geçip göstereyim. Seeing is book yazıyor. Bunun Türkçesi salıncak bir hatadır. Benim şu an on bin, on bin akçem var. Modla yapmadım tabii ki. Tabii ki bundan bir sürü reklam istiyorum. On bin yapmışlar. Ve yeni güncellemede yes. Beta'da değilim. O sıkıntı değil. Kastım. Kastım. Aa, bekle. Dur. Abi. Abi bana bak. Hı. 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 Neydi ya? Arkadaşlar. Hmm, Kar Vadisi'ndeki o yeri yapacağız. O açılan yeri. He, köstebek madenlerini köstebek. Köstebek madenlerini yapacağız. Lan. Bir dakika. Arkadaşlar. Bakın benim petim var. <laughs> Oh, bana sokuldu. Ay, beni yedi. Ah, beni yedi. Görevimize kaç saniye var bakalım. Ah. Bakalım. Ee, beni yiyor lan, beni yiyor lan, yiyor, beni yiyor. Yana beni. Ben görev yapmışım bu arada. Adam da beni yiyor. Neden yiyorsa? Bak kardeşim be. Bak kardeş. Neredeyse bende hepsi var. Ama sadece şu efsaneler yok. Şunlar var. İşte şu şu şu. Ben bunları takacağım artık. Bu gözlüğle.
Ah, arkadaşlar şuradan daha güzel şeyler çıkarım. Betonla gideceğim. Bir taşa. Zaten gereksiz bir taş var. Böyle takılı olan. Lan. Heh. Giremedim. Gireceğim artık. Lan burası. Ya. En iyisi güzel bir taş olmuş. Satacağım bu taşı. Lan. İçine kesin. Yeter, ben bıktım bu taştan. Bu taşı atacağım ben. Taş nasıl atacağım? Seriyi yeniden başlatacağım arkadaşlar. Bir de reklamlar nasıl açılır ve nasıl kapanırı da göstereceğim videonun sonunda. Videonun sonunda göstereceğim. O zaman rahatça reklam olmadan oynayabileceksiniz. Eğer reklam izleyerek para almak istiyorsanız reklamları da açabilirsiniz. Bacon! Neredeydi lan? Ben Ha buldum. Buldum çıkışı. Buradan şöyle. Siyah ayı. Siyah ayı. Sandık ikisi futbol sahası. Bir, bir, bir. Allah. Arkadaşlar ben şuradaki altınları aldım. Şuradaki altınları aldım. Ah. Şuradaki altınları al. Lan. Ne oldu az önce? Şuradaki altınlar, altın madalyaları aldım. Kar Vadisi'nin taşını da aldım. O gözdekilerini de aldım ama paralı ve o televizyondakini alamadım. Ve Kaplumbağa Vadisi'ndekini de aldım. Ve tavandakini de aldım. İnanmıyorsanız göstereyim arkadaşlar. Bakmayın ben. Ben... Bakın. Hatta şurada bir var.
Krallık kurtar. Bu da biziz. Bu da biziz. Bizim heykelimiz. Neyse aşağı. Bir de o şu altın, ben bu parkur yapmıştım. Arkadaşlar ve o altın heykeli aldım. Bakın aşağıda duruyor. Allah en sevdiğim. Ay. Neyse konumuzu geçelim diyecektim de. Başım ağrıyor bu yeter, neden taktım? <clears throat> Lan. Sen kırk yedi olmuşsun. Nasıl? kırk yedi. Ben ben şunu alacağım. Alsana bu mu? Aaaa! Bu. Daha güzel oldu. Ben şuradaki biliyorum. Ona. Öf. Ulan. Allah, bu neydi şimdi ya? Bu neydi? Süre geldi. Bu ne? Oyunu bozduk. Süre geldi. Ay sürem, sürem oldu. Yes. Neyse. Konumuza geçelim. Vallahi biz oyunu yaptık. <clears throat> Bir dakika. Bir şey yapacaktım da. Bir düştüm ve buraya geldim. B'ye bastım. Bakın. Bir suyun altındayım. Gördünüz mü? Bu da bir güzel. Neyse. <clears throat> Allah. Şu an ben beta sürümünde değilim. Beta sürümünde olsaydım böyle beta sürümünde olsaydım işte böyle yer böyle buzlar olmaz, daha değişik olurdu. Huhu. Bu arada ben Konya'da yaşıyorum. Konya. Büyük şehir. Ve evimizde evimizin bahçesi var. Oraya or, oraya böyle zaten çıkardım adamları vurmama ne gerek var?
Oha, hepsini vuracağım. Hepsini vuracağım galiba lan. O buradan kim bir dakika. Lan ben oyunu baka sokarak açmıştım. Şimdi de kolay açtım. Arkadaşlar oyunu baka sokarak açtım işte bu sandığı. Beraber oynamaya girdim. Sonra arkadaşım bana çarptı. Orada yürüme moduna geçtim. O daha kolay çarptı. Ben de ben nereye gidiyorum sandığın oraya gidiyorum. <clears throat> Hop. Kafam. Aa. Bu prolar gibi ben de para mı biriktirsem? On bin yerine bir milyon olsun. Vay. Recep İvedik. Neydi lan ismi? Ah kafam. Köstebeğin kafasındaki o şey. Taktım. Senin neden kaskın yok köstebek? beş dakika önce kaskını taktığıma eminim. Ama sen köstebek kalsın aslında. <clears throat> Bakalım görmüşsün. Dört, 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 dört. Ya, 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 ne diyeyim? Unuttum galiba. Şuradaki dev köstebeğin o sandığı aldım ben. Değil mi? Canım alamaz ki. Lan Allah tarafı. Ben aldım. Allah. Seni koyacağım sandık gelecek. Ama ne gerek var? Çünkü ben sandığı açtım. Acı böyle götürmemiz lazım. Selam. Bakın ben açtım. Ben bununla gideceğim abi. Ben bunu çok sevdim. Bekle. Benim ya. Bakın ben çıktım. Ay. Biraz konuştum. Hayır.
Neyse bakalım dakika çıkarım. Zaten iyi. Aslında şuraya atlamamız gerekiyordu ama ben oraya atladım. Ah, düşür değil mi? Oh, çok iyi. Eğer buraya gelebildiyseniz buradan gitmem. Kuş gösteriyle konuşun. İsterseniz kuşun ilk bölümünü atlamak için kafamdan atlayabilirsiniz. Kimseye söylemeyin. Ve kafasından böyle ederseniz işte buraya gelirsiniz. Şuraya geçmiş olursunuz. Hop, parkuruma bak. Gel. Gelemiyor mu? Bay bay canım. Uçtum geldim buralara. Hop buradan buraya, buradan buraya. Hayır. Nereye? Oyun hakkı. Neden acaba? Bir dakika oyunun sesi gitti. De. Bir şey mi? Seçenek. Hızlı yeniden baş. Atmaya. Kamera değil. Hayır. Bir dakika. Kamera uzak. Hayır. Bu sefer daha dikkatli olacağım. Hayır. Hızlı yeniden başlat.
Bunları açtım. Wow. Ne kadar? Aha yaptım. Ne yapıyorum ben? Olur. Neyse. Oradaki canavardan kurtulmuşum. Hmm. Kesilme malzeme, kesilmek malzemeleri neden altı geçti. Ve oyunun dışında yere geldi. Oyunun dışında hayır. Oyunun dışında. Başlangıçta size bir şey söylemiştim. Reklamları açıp kapatacağımı ve, ve modu YouTube'dan yüklemenin yolunu göstereceğim. Bir YouTuber'dan, bir çocuk YouTuber'dan göstereceğim. Ben çünkü linkini atmayı bilmiyorum. <laughs> Neyse. <clears throat> Hastayım bu arada. Ben nereye giriyor? Yok. Bunun sanki babası vardı diyecektim, varmış. E, e? Ben ölerek gideceğim. Beni yiyin canavarlar. Yiyin. Yiyin yiyin. Çok acık. Acıkmışsınızdır. Çok acıklar. Acıkmışlar. Çok acıkmışlar. Öl. Hadi yeniden başlatmayı açtım mı ya? Anahtar yardımı. Hızlı yeniden başlatma. Chica'nın ipucuları. Ana. Yardım. Kapattım. Şimdi bir anahtar aldı. Onun yerini gösterecek mi bir bakalım bakalım. Bakayım bari. Anahtar. Keşke mod da olsaydı. Hmm.
Lan bu ne? Canımı nasıl aldı? Allah acel bak. Allah. Gelme! Mala bak. Arkadaşlar bak. Onu ben. Bir dakika. Yok göstermiyor. Pardon. Neyse. Hızlı yeniden başlatma. Ne oldu lan? Ee, videonun sonuna yaklaşmaya başlıyoruz. Şimdi gizemleri mi göstersin, ne yapayım? Şuna bir çıkayım önce. Kovalama bitirsek ne yapsak lan? Aldım aykırı. Bir dakika. Görev. Görev, görev, görev. Lan. Bana ne oldu? Yerin altına girdim. Neyse boş verin. Sıkıntı yok. Ben yerin altında yaşarım. Son görevini. Hızlı. Oy. Uy. Zıpla zıpla zıpla. Zıpladım zıpla. Ben canım gitti. Dur zıpla. Nasıl lan? Buraya çıkabiliyorsun. Bakalım. Gel. Geliyor. Arkadaşlar. Hop. Şöyle zıpladım. Nereye? Arkadaşlar burada videoyu bitireyim derken bu reklamları açmayı ve kapatmayı gösterecektim. Haydi gösteriyorum. Çıkayım önce.
Arkadaşlar şimdi ayarlara girdim. Sonra araya bastım. D N S yazın, gizli D N S çıkacak. Şöyle özel D N S çıkarsa bir şey olmaz. Özel D N S'ye basarsanız da, otomatiğe basarsanız reklamlar açılır. Buna basarsanız da reklamlar kapanır. Bu kadar basit. İşte bu kadar basittir arkadaşlar. Bir de modu YouTube'dan yüklemeye. Küçük. Şöyle bir tane YouTube'dan da şöyle göstereyim. Şuna gir. Ayı oyunu, ayı oyunu modu nasıl yapılır? Aşağı kaydıralım. Bu modu nasıl yapılır diyor. Allah, reklam çıktı. Şuna geçelim. Yorumlara gidiyorsunuz. Sonra mod dosyasına basıyorsunuz. İndire basıyorsunuz. Şöyle yaklaştırıp yine de indir diyor. Ama hiçbir zarar vermiyor. Tekrar indir diyoruz. Ayrınlattırıyorsunuz. Şu bitince buna basacaksınız. Şu yüklenme bitsin. Ben de keseyim bari. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi şuna basıyorsunuz. Dosyaya. Yükle diyorsunuz. Yükleniyor. Şey geliyor. S V on mod menu geliyor. Yükleniyor. Yüklendi. Aç diyorsunuz. Aç dedikten sonra bol şimdi tüm dosyalar yönetimine erişim sağlayın diyor. Erişim diyorsunuz. Sonra bu sonra çıktıktan sonra işte mod burada. Biri biri oynayabilirsiniz. Şöyle ben girdim. Bakın mod da geldi. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Hep videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.